Belediyede yirmi yedi yılın üzerinde bir çalışmam olduğu için gözlemlediğim bir konu. Özellikle ben özel kalem müdürlerimize, müdürümüze sesleniyorum. Geçmişte bakın güzel hatırlanan özel kalem müdürleri vardı. Yani cadı avına çıkmamış, insanlarla uğraşmayan, personelin görüşünü, düşüncesini, fikrini, efendime söyleyeyim ne olursa olsun onunla uğraşmayan özel kalem müdürleri var. İki kişiyi hepiniz tanırsınız. Birisi Sedat Acar, birisi Süleyman Akay. Ama onun dışında Sayın Başkanımızın e, Şahin Şerifoğlu'ndan önceki belediye başkanımız döneminde bir özel kalem müdürü var ki değerli kardeşimiz bugün sokağa çıkamıyor. Neden? Cadı avından dolayı. Personelin biri bir sosyal medyada birini beğenmiş. Veyahut da fikri düşüncesi Ahmet'le Murat Akkoç'la birlikte oturmuş, bir çay içmiş. Kafede rastlaşmış. Fotoğrafta çıkmış. Ya kardeşim burada üç bin beş yüz tane e, personel var. Her birinin görüşü, düşüncesi e, ayrı ayrıdır. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil. Ben bu işin üzerine gideceğim. Takip edeceğim. Değerli arkadaşlarımız rahatsız edildiği müddetçe de burada bunu ifade edeceğim. Kimseyi görüşünden, düşüncesinden dolayı efendime söyleyeyim cadı avı yapmayın. Bakın siyasi irade gider. Ben giderim. Bugün seçildim, yarın yokum. Belediye başkanımız Allah nasip etti milletvekili oldu gitti. Sizler devlet memurusunuz. Bu belediyenin koridorlarında gezemezsiniz. Size selam vermezler, muhabbet etmezler. Dolayısıyla bundan dolayı da ben hayırla yad edilen özel kalem müdürlerimiz gibi olmanızı tavsiye ederim.
Yani özel kalem müdürleri cadı avında dediniz de şimdi geçen beş yıl altıncı yıla girdik. İlk defa sizden duyuyorum Osman Bey.
Bugüne kadar kim, kimse kimse cesaret edememiştir başkanım.
Her görüşte, her partiden, yani
Burada, burada biz yoktuk bugüne kadar.
yani bu hepsi sizden mi geliyor şikayetler? Bize de gelir.
Mecbur muhalefet biziz.
Yapmayın Osman Bey. Varsa böyle somut bir bilgi onu daha sonra paylaşalım. Ben ilgileneceğim.
Başkanım işine son vermeyeceğinize garanti verirseniz paylaşırım.
Elbette ki paylaşalım onu biz.